Merhaba arkadaşlar. A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. E, Bu videomuzda bıçak aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. E, Daha önceki videolarımızda da Adobe Illustrator araçlarından bahsetmiştik. Bu videomuzda kaldığımız yerden e, Adobe Illustrator araçlarından devam ediyoruz. Evet, şöyle bir e, dikdörtgen veya elips aracı çizelim. Dikdörtgen aracımıza tıklayalım. Şöyle yapalım ve ardından şuradan bıçak aracımızı seçip içeri doğru çektiğimizde gördüğünüz gibi buna göre bu şekilde istediğimiz şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Buraya gelip yine aynı şekilde elips aracından da yapabiliriz. Bu şekilde mesela istediğimiz şeyi yapabiliriz. Bu şekilde. Mesela görünmüyor çünkü şuradan kontrol siyah yapalım. Gördüğünüz gibi görülüyor arkadaşlar ve biraz arttıralım. Evet, bu şekilde de yapabiliriz. Veya bir e, çokgende yapalım. Çokgen yapalım ve bıçak, e, pardon neydi? Bıçak aracımızla gösterelim. Şöyle mesela istediğimiz şekilde bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, yine buralara ayrı ayrı renk verebiliriz. Mesela şöyle mavi, kırmızı ve şurayı da pembe yapalım. Aynı şekilde şu parça için ise daha koyu bir renk yapalım. Evet, bu şekilde istediğimiz rengi yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bu videomuz bu kadardı. Bu videomuzda e, Adobe Illustrator'da bıçak aracından bahsettik. E, A S Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.